Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz ya da daha önce abone olmadıysanız kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Düzenli olarak haftada bir aksilik çıkmadığı sürece iki tane parfüm videosu yayınlamaya çalışıyorum. Ee, eğer bildirimlerinizi açarsanız onları da kaçırmamış olursunuz. Uzunca bir süredir erkek parfüm videosu çekemedim biliyorum. Ee, koronadan dolayı uzunca bir süredir evdeyiz ve ben erkek parfüm videolarını çekerken mağazalara gidiyordum, deniyordum. Aralarından seçim yapıyordum, bir yerlerden ödünç alıyordum ve o şekilde videolar çekiyordum. Ve kafamda da çok güzel erkek parfüm videoları vardı aslında. Ee, ve koleksiyonumda da maalesef erkek e, parfümü olmadığından dolayı uzunca bir süre ara vermek zorunda kaldım. Fakat daha sonra bu hafta biraz e, evdeki parfümlerimi kurcaladım. Dekantlarıma baktım. Acaba e, bir erkek parfüm videosu çekebilir miyim diye. Ve e, evde çok güzel tütün parfümleri buldum ve onları sizlerle paylaşmak istiyorum bu videoda. Özellikle erkeklere çok yakıştırdığım beş tane tütün parfümünden bahsetmeye çalışacağım size. E, elimde iki tanesi şişeli olarak var. Erkeklere çok yakıştırsam da koleksiyonumda olmasını çok istediğim iki parfümdü. Diğer üç tanesinin ise dekantları var. Dilim döndüğünce onları sizinle paylaşmaya çalışacağım. Eğer hazırsanız başlayalım. İlk parfümüm tütün parfümleri içerisinde benim en çok sevdiğim tütün parfümü olabilir galiba, Xerjoff Naxos. Elimde on mililitrelik bir dekantı var. Son bir senedir bu parfümü ben kendim için çok denedim. Acaba bir şişesini alabilir miyim, kendim kullanabilir miyim diye. Çünkü çok sert olmayışı ve tatlı oluşundan dolayı feminen tarafa birazcık göz kırpıyor. Fakat maskülen bir parfüm, şişesini almaya cesaret edemedim. on mililitre bir dekantla en azından biraz deneyimleyeyim, ona göre karar vereyim istedim. Gerçekten çok beğeniyorum ben bu parfümü. Bir on iki saat önce de bir karta sıktım ve o karttan hala buram buram kokusu geliyor. Gerçekten performansı çok çok yüksek olan bir parfüm. Birkaç günde kullandığım için aslında parfüme bayağı hakimim. Neler hissettiriyor açılışında, sonra nasıl ilerliyor ondan bahsetmeye çalışacağım. Parfümün açılışı özellikle böyle narenciyeli ve biraz lavanta hissediyorsunuz. Ve daha sonra hemen tütün hissetmeye başlıyorsunuz. Ve e, o tütün e, sert bir tütün değil. Bal ve tonka ile birlikte o kadar güzel harmanlanmış, o kadar güzel yumuşatılmış ki kimi zaman bal notası ve tonka notası bana tek başına parfümlerin içerisinde çok yoğun gelebiliyor veya rahatsız edici gelebiliyor. Fakat burada tütünle harmanını ben çok beğendim. Çok güzel tatlanmış. Daha sonra parfüm e, tenizde kaldıkça e, tarçın devreye girmeye başlıyor ve baharatlı bir tarafa doğru evriliyor aslında. Tarçın da çok güzel bir e, kombinasyon e, oluşturmuş bu parfümün içinde.
Daha sonra biraz Yasemin hissediyorsunuz ama burada hissettiğiniz Yasemin böyle şey değil, kadınsı veya feminen bir Yasemin değil. Daha erkeksi bir Yasemin var. Ve e, dipten dipten sürekli vanilyayı alıyorsunuz. Aslında oldukça tatlı bir parfüm bir erkek için. Benim için gayet kıvamında bir parfüm. Hani tatlılık rahatsız edebilir mi sizi? E, onu bir denemeniz lazım. Sonbahar ve kışa kesinlikle çok çok yakışacağını düşündüğüm, performansı inanılmaz yüksek olan bir parfüm. Hani saatlerce teninizde kalabiliyor. Yayılımı gerçekten çok kuvvetli. Odayı falan bayağı böyle dolduruyor. Ortamı etkisi altına alıyor. O yüzden mesela kapalı ortamlarda kullanılmaması daha iyi olur gibi geliyor. Açık ortamlarda kullanmak daha mantıklı. Hep şeyi hayal ediyorum böyle hani açık havada bazen e, o kışın veya işte sonbaharda hava soğuk alır ama deniz kenarında e, bir balıkçıya gitmişsiniz. Isıtıcı da tepenizde. O sırada işte balık falan yiyorsunuz. Tam deniz kenarında da hafif bir rüzgar esiyor. E, o sırada mesela bu parfümü kullandığınızı düşünün. Gayet de güzel böyle e, hafif hafif de etrafa yayılacaktır. Açık havada kimseyi rahatsız etmeyecektir. Galiba evde kaldığımız şu günlerde sürekli böyle bir deniz kenarında <laughs> açık havada bir şeyler yeme hayali kuruyorum. Orada hayal ettim bu parfümü, çok çok yakışacaktır. Bence yirmi beş yaş ve e, üzerine uygun bir parfüm olarak düşünüyorum. Eğer e, tütün parfümlerini seviyorsanız ilk denemeniz gereken parfümlerden bir tanesi bence. İkinci parfüm ise Nishane firmasına ait Fan Your Flames. Gene bende dekantı vardı ve kendim için acaba e, kullanabilir miyim, şişesini alabilir miyim diye düşündüğüm parfümlerden bir tanesiydi. Bu video için gene e, dün bayağı denedikten sonra kesinlikle feminen bulmadığıma karar verdim. Yani en azından ben kullanamam. Fakat çok güzel bir parfüm ve erkeklere çok yakışacağını düşündüğüm bir tütün parfümü. Farklı bir tütün yorumu. Neler var içerisinde? Ee, bu arada gene on iki saat önce sıktığım kart da burada ve kokusu bayağı kalmış vaziyette. Hatta şöyle söyleyebilirim, ben bu parfümü e, dün gece gene bileğime sıkmıştım ve bayağı bir süre kaldı ve bugün duş aldıktan sonra da hala bileğimde duruyor. Duştan sonra bile gitmemiş, bayağı kalıcı bir parfüm. Öncelikle onu belirteyim. Peki neler hissettiriyor? Açılışı nasıl? Açılışı bayağı böyle keskin bir rom ve biraz böyle acımsı bir Hindistan cevizi hissiyatı var. Hindistan cevizini ve romu bayağı hissediyorsunuz. Hindistan cevizi böyle hani kadın parfümlerinde kullanılan türde, en azından benim alışkın olduğum hani o egzotik kremsi Hindistan cevizi şeklinde değil. Ee, burada bana daha maskülen geldi buradaki kullanımı.
Daha sonra hemen tütünü hissetmeye başlıyorsunuz ve tonkayı hissediyorsunuz. Tonka böyle bir tatlılık vermiş ama çok hafif bir tatlılık. Yani bir Naxos gibi falan tatlı bir parfüm değil kesinlikle. Çok hafif bir tatlı dokunuş var bu parfümün içinde. Daha sonra ben e, özellikle galiba bir yarım saat, bir saat sonra odunsu notaları inanılmaz hissetmeye başlıyorum ki burada on iki saat beklemiş kartta kokladığım zaman artık ciddi şekilde e, burada odunsu notaların varlığı var. Böyle bir ahşap hissiyatı var. Bayağı bir kuruduktan sonra ki bence çok güzel e, ve bu parfümü daha da maskülen tarafa doğru sürüklemiş. Ve ben bu parfümün içerisinden dumanlı hani bir tütünle birlikte böyle bir yani hafif tütsü hissiyatı da alıyorum. Çok çok hoşuma giden, farklı bulduğum bir tütün yorumu oldu. Kalıcılığı muazzam. Gerçekten duştan sonra bile teninizden çıkmıyor. Yayılımı da ilk üç dört saat kendini gayet güzel hissettiriyor. Sonra yavaş yavaş tene yaklaşmaya başlıyor. Benim için biraz oturaklı, biraz olgun bir parfüm. yirmi beş değil de galiba böyle bir yirmi sekiz otuz yaş üzeri diyebilirim. Kapalı ortamda dikkatli sıkılması gereken, daha çok açık ortama yakıştırdığım bir parfüm. Daha böyle hani dozajlamaya dikkat edilmesi gerekir. Ama mutlaka böyle değişik tipte bir tütün parfümü arıyorsanız bu parfüme de bir göz atın. Sıradaki parfüm ise oldukça ünlü ve bilinen bir e, tütün parfümü. Tom Ford'un Private Blend serisindeki Tobacco Vanille. Bende gene küçük bir e, tester'ı var. E, benim kullanmayı tercih etmediğim, erkeklerin üzerinde daha çok beğendiğim parfümlerden bir tanesi. Bunun açılışına ben e, bayılıyorum ve beni böyle e, eskilere götürüyor. Onu anlatmak <laughs> istiyorum öncelikle size. Ben e, bu parfümü sıktığım andan itibaren çocukluğuma gittim. Ne alaka diyeceksiniz. Hala böyle kokladığımda ve gözlerimi kapadığımda o ana gidiyorum. Babam e, ben küçükken pipo içerdi ve onun bir çekmecesi vardı. Çekmecesinin içinde de işte o pipo aletlerini falan, e, tütünlerini, mütünlerini falan oraya koyardı. Ve o çekmeceye de dokunmayın derdi bize. Ve ben gidip gelip o çekmeceyi açıp koklardım. O kadar güzeldi ki o koku, o kadar hoşuma giderdi ki o böyle hani pipo tütününün kokusu farklı aromalarda da koyardı oraya böyle. Ve ben her gün galiba kokluyordum orayı üç dört kere, onu hatırlıyorum. Ve bu parfümü de açılışını özellikle kokladığım andan itibaren işte o ana gidiyorum. Bayağı o çekmece gibi kokuyor açılışı. Daha sonra ne oluyor? Tende kurudukça bu parfüm, bu arada on iki saat önce sıktığım karttan da hala parfümün kokusu geliyor. Oldukça güçlü bir parfüm, performansı çok yüksek. Başta o tütünü hissediyorsunuz. O bildiğimiz hani o pipo tütününü hissediyorsunuz.
Daha sonra ona böyle e, tende kurudukça kuru meyveler eklenmeye başlıyor. Baharatları hissediyorsunuz ki burada özellikle e, karanfil e, baharatını hissediyorum ben. Bayağı böyle tütünlü, baharatlı, kuru meyvelerin verdiği bir tatlılık var. Ve tabii ki de daha sonra parfüm kurudukça sürekli vanilyayı hissetmeye başlıyorsunuz. Tatlı bir parfüm mü? Özellikle kurumuş şeklini söylüyorum. Tatlı bir parfüm diyebilirim. Evet, yani e, erkekler için gene birazcık tatlı gelebilir, özellikle o kuruduktan sonraki hali. Ama benim için gene böyle kıvamında bir tatlılığı var. Hoşuma giden e, fakat dikkatli sıkılması gereken parfümlerden bir tanesi. Ben bunu etrafımda çok duyuyorum. Kullananların kokularını hep alıyorum. Ve eğer bu sprey olarak abartılırsa gerçekten benim midemi bulandırıyor. Yani hani biraz dikkat çekeyim, kokum etrafa yayılsın deyip böyle altı yedi sprey falan sıkarsanız veya daha üstünde sıkarsanız gerçekten ben kokuyu sevsem bile tahammül edemiyorum, uzaklaşıyorum. Kapalı ortam kokusu değil. Eğer kapalı ortamda sıkılacaksa gerçekten iki üç sprey sıkılması lazım. Açık ortama çok daha yakışıyor. Bir akşama daha çok yakışıyor. yirmi beş yaş ve üzeri olarak düşünüyorum. Oldukça keyifli tütün vanilya parfümlerinden bir tanesi. Sıradaki parfüm ise gene benim çok çok sevdiğim, e, Naxos'la birlikte vazgeçemediğim parfümlerden bir tanesi ve hatta bende şişeli olarak var. The Merchant of Venice e, Arabesque. Bunu e, en çok galiba Tom Ford'un Tobacco Vanille'ine benzetiyorlar. Fakat bence e, ondan çok daha yumuşak, çok daha rafine ve çok daha güzel bir parfüm benim için. Peki neler hissettiriyor? Bu arada şişesi de çok güzel. Ee, gene on iki saat önce sıkılmış hali burada ve gayet kalmış parfüm, performansı da oldukça iyi. Açılışını böyle özellikle meyveli, biraz zencefil, bolca erik hissiyatı ve tütün. Bu böyle meyveli bir tütün açılışı var bu parfümde. Sonra e, parfüm tende kaldıkça e, tarçın ekleniyor ki çoğu tütün parfümün içerisinde tarçın varlığı var ve bence tütün parfümlerine tarçın çok çok yakışıyor. Çok böyle baharatlı, sıcak baharatlı, çok bambaşka bir havaya sürüklüyor. En azından benim çok hoşuma gidiyor. Daha sonra gene parfümün içerisindeki tonka da parfümün tatlılığını destekliyor. Tatlı bir parfüm gene, tatlı, sıcak bir tütün yorumu. Peki tende kaldıkça başka neler hissediyorsunuz? Çok daha fazla yumuşamaya başlıyor. Sanki böyle neredeyse kremsi bir dokunuşu var. Benim çok çok hoşuma gidiyor. O yüzden zaten hani kendi adıma da kullanırım diye şişeli aldım. Ve böyle birkaç saat geçtikten sonra reçinemsi sanki böyle bir vanilya havası var. Muhtemelen içindeki benzoinden kaynaklı bu havada. Alt notalarda gene beyaz miski hissediyorsunuz ama ben kendi adıma en azından hani e, Vetiveri, içindeki vetiveri çok fazla e, ayıramadım. Burnum da çok fazla vetivere alışkın değil. Genelde erkekler, erkek parfümlerinde vetiver olur ya, hani vetivere karşı biraz mesafeli birisiyim ama bunun içerisinde çok fazla ben bir vetiver e, algılayamadım. Bu arada gene orta notalarında e, bir sedir hissiyatı var. Odunsu notaları hissediyorsunuz ama bence çok çok e, odunsu bir parfüm değil. Yani odunsu kimliği çok çok yüksek değil. Böyle daha hani baharatlı, meyveli, sıcacık bir parfüm. Ben gerçekten çok beğeniyorum. Yumuşacık. E, bence yirmi beş yaş ve üzerine uygun. Kadınlar da belki bir deneyebilir. Ee, hani çünkü ben şişesini aldım ve e, arada kullanıyorum. Hoşuma gidiyor. Çok yadırgayan da olmuyor. Yayılımı gayet iyi. Birkaç saat gayet kendini hissettiriyor. Ee, kalıcılığı da çok güzel. Yani bir günü kurtarır. Fakat belki şöyle olabilir. Ee, bugün anlatacağım parfümler içerisinde galiba en yumuşaklarından bir tanesi olduğu için hani diğerleri bayağı bağırıyor. Bu birazcık daha onlara göre sessiz kalıyor. Eğer böyle çok güçlü parfümlere alışkınsanız bu size birazcık daha performansı düşükmüş gibi gelebilir ama performansı oldukça iyi. Onu da mutlaka söyleyeyim. Son parfüm ise oldukça derin ve mistik bir parfüm benim için. Serge Lutens Chergui. Anlatması zor bir parfüm. Ee, nasıl anlatacağım ben de bilmiyorum. <laughs> En azından deneyeceğim. Genel beğeniye uygun olmadığını düşündüğüm bir parfüm. Eğer parfüm sizin için bir hobi ise ve başkalarının düşüncelerine çok aldırış etmiyorsanız, kendiniz beğendiyseniz kendiniz için kullanabileceğiniz bir parfüm bence. Çünkü kullandığım zaman zarfında böyle aa çok güzel bir parfüm diyenini duymadım. E, kötü de demiyorlar ama hani çok da böyle beğeneni çıkmıyor. Fakat benim için harika bir parfüm. Neler hissettiriyor? İsterseniz bir açılışıyla başlayalım. Açılışında ben hep böyle bir sitrus, bir asidik hava hissediyorum. Ondan sonra gül varlığı var. Buradaki gül yorumu şöyle bir e, yorum. Hani böyle gül ve uud parfümleri var ya son zamanlarda çok alışkın olduğumuz. İşte o gül uud parfümlerin içerisindeki tarzda bir gül yorumu hissediyorum ben bu parfümde. Daha sonra biraz tende kaldıkça balın varlığını hissediyorsunuz hafiften. Ama böyle Naxos'taki gibi tatlı, yoğun bir baldan bahsetmiyorum. Böyle aşırı tatlandırmamış bu parfümü. Çok hafif bir e, dokunuş katmış, hafif bir tatlılık vermiş sadece. Daha sonra parfüme zaten hani tütün ekleniyor. O tütünün varlığını hissediyorsunuz. Tütünle birlikte ben biraz tütsü hissiyatı alıyorum.
O tütsüyü de mutlaka böyle hissediyorum. Baharatları hissediyorsunuz. Biraz amber hissediyorsunuz. Ve bu parfümün içerisinde parfüme değişik havayı katan bir o saman kuru ot kokusu var. Ee, benim küçüklüğüm e, köylerde de geçti çok fazla yaz tatillerinde. Oradaki o saman ve e, o kuru ot kokusuna çok hakim birisiyim. Gerçekten bu parfümün içerisinde o kokuyu çok net bir şekilde alabiliyorsunuz. Parfümün hemen hemen her evresinde ben o kokuyu hissediyorum. Alt notalarında da gene sandal ağacı bence parfümü çok güzel yumuşatmış, böyle neredeyse kremsi bir hissiyat kazandırmış. Benim çok hoşuma giden parfümlerden biri. Fakat performans olarak çok yüksek değil. Ee, kalıcılığı benim tenimde galiba bir sekiz saat civarı. Yayılımı da ortalama, böyle aşırı yayılmıyor. Ama benim için farklı bir yere sahip. Ama tekrardan uyarıyorum, genel beğeniye çok uygun değil. Ona göre karar verin. Kör alışa asla uygun değil. Denenip alınması gereken parfümlerden bir tanesi. Biraz da e, burun tecrübesi gerektiriyor bence. E, ve olgun bir parfüm benim için. Yani otuz yaş ve e, üzeri e, bir parfüm. Gene böyle ben bunu galiba gündüz de kullanabilirim az spreylerle. Çünkü etrafı çok boğmayacağı için, hani daha tene yaklaştığı için kimseyi de rahatsız etmemiş olurum. Mutlaka bakılması gereken parfümlerden bir tanesi benim için. Peki bu parfümlerin haricinde başka hangi tütün parfümlerini ekleyebilirdim aslında bu videoya? Elimde gene iki tane daha çok beğendiğim tütün parfümü var aslında. O parfümlerden bir tanesi de Mancera Red Tobacco, diğeri ise Initio Side Effect. Fakat ikisini de yakın zamanda bir videomda anlatmıştım. E, merak edenler o videoyu izleyebilirler. Performansı yüksek on niş parfüm videomda yer alıyordu. E, ona da bir bakabilirsiniz. Bunun haricinde bir de galiba Parfums de Marly'nin Head parfümünü gene koyabilirdim. Tütün, vanilya ve tarçının güzel işlendiği, genel beğeniye çokça uygun olan bir parfüm. Fakat elimde olmadığı için ekleyemedim. Bir de şöyle bir özet geçmiş olayım. Bu beş parfümün içerisinde benim tercihim, ilk ikimi söylemek istiyorum özellikle size. Kesinlikle Xerjoff Naxos ve The Merchant of Venice Arabesque. İkisine ben bayılıyorum. Mutlaka ikisinin alınması gerektiğine inanıyorum. Ama ikisini de bir taneye indir diyecek olursanız Xerjoff Naxos mutlaka bir erkeğin koleksiyonunda bulundurması gereken parfümlerden bir tanesi. Bunlar pahalı parfümler biliyorum. Belki bir şişe alamayabilirsiniz ama hani benim yaptığım gibi dekant olarak da deneyebilirsiniz. Ama mutlaka Bu parfümlerden birkaç tanesini deneyin eğer tütün parfümü seviyorsanız. Bir de size sormuş olayım. Bu parfümlerin içerisinde e, kullandıklarınız var mı? Onları yorumlarsanız çok sevinirim. Bir de bunların haricinde beğendiğiniz, bana tavsiye edebileceğiniz tütün parfümleri var mı? Onları da yazarsanız gene çok sevinirim. O zaman artık videoyu kapatayım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim.